Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda yedinci sınıf matematik ikinci dönem birinci yazılıya yönelik çıkmış soruların çözümünü yapacağız. Dilerseniz başlayabiliriz. İlk sorumuzda ne demiş? iki yüz yirmi sayısının yüzde otuz beşi kaçtır? Arkadaşlar yüzde otuz beş bildiğimiz gibi bir kesirli ifadeleri, yani şu şekilde yazılır. yüzde otuz beş tıpkı işte ikide bir, üçte iki gibi yüzde otuz beş şeklinde yazılır. Biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Bir bütünün istenen kadarını bulmak için bütünle istenen kadarını çarpıyorduk. Dolayısıyla iki yüz yirmi çarpı yüzde otuz beş yaptığımızda iki yüz yirminin yüzde otuz beşini bulmuş oluruz. Burada önce sadeleştirme işlemi yapabiliyorsak onları yapalım. Bir sıfır buradan, bir sıfır buradan götürdük. otuz beşi beşe bölelim. yedi. Bunu beşe bölelim. iki. Burada yirmi iki bölü iki yapabiliyoruz. Dolayısıyla yirmi iki bölü iki on bir yapar. on bir çarpı yedi de yetmiş yedi olarak karşımıza çıkar. Devam edelim sıradaki sorumuzla. Evet. A açısı yüz yirmi sekiz ve A E açıortay olduğuna göre A E ne? Şurası. A E açıortaysa geldiği yerden açıları iki eşit parçaya bölüyor demektir. Dolayısıyla E A C açısının kaç derece olduğunu sormuş. A açısı kaç dereceymiş? Kaç dereceymiş? yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz. Ben bu açıyı ikiye böldüğümde on ikiyi ikiye bölersek altı gelir. altı kere iki on iki, sıfır, sıfır, sekiz aşağı iner. sekizin içinde iki dört kere var. iki kere dört sekizden sıfır. Dolayısıyla altmış dört, altmış dört olarak ben bu açıyı ikiye bölerim. Sonuçta açıortaymış bu. E A C açısı kaç derecedir diyor. E A C açısı bulduğumuz gibi altmış dört derece. Devam edelim. Paralel doğruların bir kesen ile yaptığı açılar. Paralel doğruların bir kesen ile yaptığı açılar. Paralel doğrular ve onları kesen bir doğru. Bunu ifade ediyor. Hangisi doğru değildir demiş şıklardan. A ile E yöndeş açılardır. A ile E'ye bakalım. A ile E. Evet arkadaşlar. Aynı yöne baktıkları için yöndeş açılar doğru. H ile C iç ters açılardır. H ile C nerede? H ile C. Evet arkadaşlar iç tarafa bakıyor ve ters açılar. Bak gördüğünüz gibi bu doğrunun ters tarafında kalıyor ikisi de. Dolayısıyla doğru. B ile G dış ters açılar. B nerede? G de burada. Evet dış ters. İkisi de dış tarafa bakıyor. Paralel doğrulardan ve ters açılar. Yani şunun gibi o da ters açılar ve B ile G eşit. F ile A iç ters açılar. F bir kere dışa bakıyor. İç açı olamaz. A da dışa bakıyor. Dolayısıyla bu ikisi İç ters değil dış ters açılar olması gerekiyor. Dolayısıyla D şıkkı yanlış. Devam edelim sıradaki sorumuzla. seksen T L parası olan Özlem yüzde yirmisiyle kalem. Şimdi seksen T L'nin yüzde yirmisini bulmak için bildiğimiz kesirlerde yaptığımız işlemi yapıyoruz. seksen T L'nin önce yüzde yirmisini bulalım. Sıfırlar gitti. iki sıfır üstten, iki sıfır alttan. sekiz kere iki burası on altı yaptı. on altı T L'si ile kalem almış. yüzde otuz beşi ile defter almış. seksenin yüzde otuz beşini bulalım. O bize defter parasını verecek. Sıfırlardan bir tane gidebiliyor. otuz beşi beşe bölelim yedi. beşe bölelim iki. Bunu tekrar ikiye bölebiliyoruz. Buradan dört geliyor. yedi kere dört ne yapıyor? yirmi sekiz T L'si ile defter alıyor. Geriye ne kadar parası kalmış? Harcadığı parayı bulmak için yirmi sekiz ile on altıyı topladığımızda karşımıza çıkan sayı kırk dört oluyor. seksen T L'den kırk dört T L harcadığında ilk başta seksen lirası vardı. Geriye ne kadar parası kalıyor? otuz altı T L'si kalıyor. Devam edelim. Sıradaki sorumuzda ne demiş? Yukarıda verilen çarpma tablosuna göre R artı K kaçtır? Çarpma işlemi yapılıyor. Yani şuradaki ifadelerle şuradaki ifadeler çarpılmış. çarpılmış. Ee, önce bildiklerimizden yola çıkalım. Eksi altı ile neyi çarparsak on sekiz yapar. Şimdi sonuç pozitif çıktığı için eksi ile eksinin çarpılması gerekiyor. Dolayısıyla burası eksi olacak. Eksi altı ile eksi üç çarparsak on sekiz elde ederiz. altı kere üç on sekizden. Şimdi R'yi bulabiliriz. Eksi üç çarpı ikiden sonuç eksi gelir. Eksi ile artının çarpımı eksiydi bildiğimiz gibi. iki kere üç de altı gelir. R eşittir eksi altı. R'yi bulduk. Şimdi devam edelim. Neyle ne? Heh. iki ile burayı çarpmış, eksi sekiz bulmuş. Dolayısıyla iki ile eksili bir şey çarparsam sonucum ancak eksi olur. iki çarpı dört sekiz yaptığı için eksi dört olmak zorunda burası. K'yı bulmak için de eksi dört ile eksi altıyı çarparsak eksi ile eksinin çarpımı artı altı kere dörtten de yirmi dört gelir burası. Dolayısıyla artı yirmi dört benim K ifademi oluşturuyor. İkisinin toplamını sormuş. Eksi altı artı yirmi dörtten burası ne gelir? Ne gelir? Eksi e, altı tane eksim var, yirmi dört tane de artım var. Burada giden bir şeyler olacak. Dolayısıyla yirmi dört eksi altı yaparsam ben işlemin sonucunu on sekiz olarak bulmuş olurum.
Bir ürünü satarken artı on beş kar uygulayan bir satıcı iki yüz otuz T L'ye sattığı bir ürünü kaç liraya mal etmiştir? Şimdi kaç liraya mal etmiştir derken ilk başta ne kadara aldığını soruyor. Fakat bu ürünü satarken yüzde on beş kar elde etmiş. Yani yüzde yüz on beş. Şöyle ki mesela yüz liraya aldığı bir ürünü yüz on beş liraya satarsa yüzde yüz on beş lira, yani yüz lirada on beş lira kar etmiş oluyor. yüzde yüz on beş yaparken. Dolayısıyla X olsun ilk başta benim mal ettiğim fiyat, yani aldığım fiyat. yüzde yüz on beş kar, yani yüzde on beş kar uygulamak için yüzde yüz on beş ile çarpıyorum. Sonuçta iki yüz otuz T L'ye satarak kar elde ettiği ifadeyi eşit, eşitliğin sağ tarafına yazıyorum. Baktığımız zaman x'i bulmak için e, burada sadeleştirme işlemi yapabiliriz. yüz on beş ile iki yüz otuzu karşılıklı olarak sadeleştirdiğimizde buradan iki gelir. Çünkü iki çarpı yüz on beş iki yüz otuz yapar. Sonrasında x eşittir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda bu buraya çarpım durumu olarak geçer. iki çarpı yüz olur. Dolayısıyla x eşittir iki yüz olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. Sıradaki sorumuzda Özdeş sekiz musluk boş bir havuzu altı saatte doldurmaktadır. Şimdi musluk sorularında ne yapıyorduk? Saat kaç saatte doldurduğu, kaç tane musluk varsa işte bir bölü A, birinci musluk kaç saatte dolduruyor mesela. İkinci musluk B saatte dolduruyor. İşte üçüncü musluk C saatte dolduruyor. Bu böyle böyle gidiyor ve hepsi T saatte birleşerek havuz, bir havuzu dolduruyor. Havuzun tamamı demek şu. Havuzun tamamı. Yani ben buraya, T'yi buraya alabil-, alabilirim. T'yi buradan alırsam çarpım durumunda bir bölü T olarak geçer bu birin yanına. Bu şekilde yapabiliriz. Yani muslukların hepsi birleştiğinde kaç saatte doldurduğunu ben buradan bulabilirim. Şimdi aynı formülü bu soruya uygularsak, şimdi özdeş sekiz musluk, yani sekiz tane aynı musluktan var. Şimdi muslukların e, bir tane musluğun kaç saatte doldurduğunu bilmiyorum. Dolayısıyla bilmediğim için ona x diyeceğim. X saatte dolduran musluktan sekiz tane varmış. Bu musluklar altı saatte dolduruyormuş bir havuzu.
Formülü uyguladığımda bu şekilde çıkıyor. Baktığımız zaman işlemlerimizi yapalım. altı kere sekiz kırk sekiz bölü x eşittir bir geliyor. Dolayısıyla burası kırk sekiz olmak zorunda. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda da yine aynı şey geliyor. X eşittir kırk sekiz. Yani bir tane musluk kırk sekiz saatte dolduruyor havuzu kendi başına. Şimdi ben bunun kırk sekiz olduğunu buldum. Ama sorunun devamında demiş ki aynı özellikte, yani aynı musluk, bir tane musluk, iki musluk aynı boyuttaki bir havuzu kaç saatte doldurur? Havuzun boyutu değişmiyor. Fakat bu musluktan şimdi kırk sekiz saatte dolduran musluktan iki tane var. Bana kaç saatte doldurduğunu soruyor. Saati soruyor bu sefer. Bir musluk yine aynı. Değişmiyor. Sadeleştirdiğimde yirmi dört gelir burası. T bölü yirmi dört eşittir. Bir havuzu kaç saatte doldurduğunu sormuş. T buradan bir olduğu için T buradan içler dışlar çarpımı ile yirmi dört olarak gelir. Dolayısıyla iki musluk aynı büyüklükteki bir havuzu yirmi dört saatte doldurabiliyormuş. Adım adım yapıyoruz arkadaşlar. A marka yüzey temizleyici kullanırken iki litre suya bir kapak su dökülmesi öneriliyor. iki litre suya bir kapak. Ne? Su. beş litre su konulan kovaya kaç kapak yüzey temizleyici dökülmelidir? beş litre su varsa, şimdi iki litre suya bir kapak, yani yarısı. iki litreye bir ise yarısı oluyor. O zaman beş litreye de yine yarısı olması gerekiyor. beş litrenin yarısı kaç? O da iki buçuk. Bu şekilde bunu kafadan da direkt yapabiliriz. Ee, diğer türlü hiç kafadan yapmak istemiyorsak buraya x diyelim, bilinmeyen. Or, orantıda ne yapıyorduk? Do, bir do, e, bu doğru bir orantıdır arkadaşlar. Burada içler dışlar çarpımı yapıp iki çarpı x eşittir beş deyip her iki tarafı ikiye bölelim. X'i yalnız bırakmak için beş bölü iki, bu da yine iki buçuk olarak karşımıza çıkar. Orantı var burada. Doğru bir orantı. Devam edelim. üç yüz liraya alınan bir ürün dört yüz yirmi T L'ye satılmıştır. Yüzde kaç kâr edilmiştir? Şurada kâr demek istiyor. Yazılmamış. Şimdi üç yüz liraya almış, dört yüz yirmiye satmış. Kaç T L kâr etmiş? dört yüz yirmi eksi üç yüzden yüz yirmi T L kâr etmiş. Şimdi bizim formülümüz neydi? üç yüz T L'yi üç yüz T L'nin yüzde kaçı yüz yirmi T L? Yüzde kaç yani?
yüzde x'i yüz yirmi T L olmuş. Bu kadar. Bu kadar kâr edilmiş. Dolayısıyla yüzde kaçı olduğunu bulmak için sadeleştirme işlemi yapıyorum. Eşitliğin diğer taraflarını da sadeleştirebilirim. yüz yirmiyi üçe böldüm kırk. Dolayısıyla x eşittir kırk. Yani yüzde kırk kâr elde edilmiş. üç yüzün yüzde kırkı yüz yirmi T L yani. Devam edelim. Hangisi yanlıştır demiş. A şıkkında bir orantıda içler çarpımı dışlar çarpımına eşittir. Evet, A bölü B eşittir C bölü D. D içler dışlar çarpımında A çarpı D eşittir B çarpı C'dir. Doğru. Bir orantıda dışlar yer değiştirirse orantı bozulmaz. Evet, A ile D yer değiştirsin. Yine A çarpı D olur burası. Dolayısıyla bu da doğru. Bir orantıdaki pay ve paydalar yer değiştirince orantı bozulmaz. Pay ve paydaları yer değiştirelim. B bölü A, D bölü C. Yine orantı değişmedi. B çarpı C yine A çarpı D oldu. Doğru yani bozulmaz. X ve Y doğru orantıda çokluklar ise bu orantının sabiti X çarpı Y eşittir K'dır. Şimdi bunu şey olarak yazalım. Mesela doğru orantıysa şöyle ki X bölü A, Y bölü B olur. Çünkü doğru orantı ne demek? Bu arttıkça bu da artar. Diyelim bu dört olsun, bu iki olsun. E, bu on olsun, bu da beş olsun. Sabit ne oluyor o zaman? on bölü beş, dört bölü ikiden sabit iki oluyor. Sabit K demek yani. Şimdi baktığımızda sabit X ile Y'nin çarpımına eşit olabilir mi? Olamaz. Çünkü X ile Y'nin çarpımı burada biz değer verdiğimizde on, dört çarpı ondan kırk olur. Bu da sabite hiçbir şekilde eşit olamaz. Dolayısıyla değer vererek yaptığımızda zaten direkt karşımıza çıkıyor. Çok pardon. Devam edelim. Yaş sorusu. İki kardeşin yaşları toplamı. Şimdi birinci kardeşe bakalım, ikinci kardeşe bakalım. Artık arkadaşlar soruda verilenleri yazarsak çok daha kolay olur bizim için. İki kardeşin yaşları toplamı kırk sekizdir. Büyük kardeşin yaşı, şu büyük kardeş olsun, bu küçük kardeş olsun, daha kolay olur. Küçük kardeşin yaşının iki katından üç fazladır. Şimdi küçük kardeşin yaşı x olsun. Bunun üzerinden bana bir denklem vermiş. Küçük, büyük kardeşin yaşı ne? Küçük kardeşin yaşının iki katının üç fazlası. Bu. Bu ikisinin toplamı neydi? kırk sekiz. Soruda verilenleri yazınca gayet kolay oluyor. iki x, x daha üç x yapar. Artı üç eşittir kırk sekiz. üç x yalnız bırakalım. Bunu karşıya atalım. Ne yapar? kırk beş yapar. X'i yine yalnız bırakmamız lazım. Her iki tarafı üçe bölersek x yalnız kalır. X eşittir buradan on beş çıkar. Büyük kardeşin yaşını sormuş. Büyük kardeşin yaşı neydi? iki çarpı x yani on beş artı üç. iki çarpı on beş otuz yapar. üç daha otuz üç olarak karşımıza çıkar büyük kardeşimizin yaşı. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi birinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklemdir? Buraya bakalım arkadaşlar. Burada iki bilinmeyen var. Bir bilinmeyen olmasını istiyoruz. Burada da iki bilinmeyen var. Burada bir bilinmeyen var ve birinci dereceden x'in kuvveti bir, birinci derece. X'in kuvveti iki, ikinci derece. Bunları hatırlayalım. Burası ikinci dereceden bir denklem. Dolayısıyla bu da istediğim değil. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem C şıkkını oluşturuyor. Devam edelim. Örüntüler. Verilen sayı örüntüsünün genel terimi kaçtır? Şimdi arkadaşlar e, bu birinci terim, bu ikinci terim, üçüncü terim, dördüncü terim, bu böyle böyle gidiyor. Şimdi şuraya en kısmına terim sayı, yani e, kaçıncı terim oldu? Mesela birinci terimse buraya bir yazıyoruz. En, en kısmına bir geliyor. Şimdi birinci terim için bunu sağlayalım. Birinci terimimiz üçmüş. Buraya bir koyduğumuzda üç artı dörtten birinci terimin yedi olması gerekiyordu. Dolayısıyla bu olmuyor. Buraya bir koyduğumuzda dört eksi birden üç oluyor birinci terimimiz. Bu bunu sağlıyor. Buraya bir koyduğumuzda üç eksi birden iki oluyor. Bu sağlamıyor. Buraya bir koyduğumuzda dört artı dörtten sekiz oluyor. Bu da benim birinci terimimi sağlamıyor. Birinci terimimi sağlayan B şıkkı. Dolayısıyla diğerlerini de sağlayacaktır. Bakalım diğerlerini sağlıyor mu? İkinci terim için şuraya iki yazıyoruz. dört kere sekiz eksi bir yedi. İkinci terimim yedi. Evet. Gördüğümüz gibi yedi. Üçüncü terime bakalım. Üçüncü terim için buraya üç getirelim. dört kere üç on iki eksi on bir eksi bir on bir gelir. Bu da üçüncü terimimi oluşturuyor. Doğru yani. Sağlamasını da yaptık. Geçelim. yüz yirmi sayısının yüzde yirmisi ile yüzde on beşi yirmi bir olan sayının toplamı kaçtır diyecek burada. Eksik olmuş. Şimdi yüz yirmi sayısının yüzde yirmisini bulalım önce. Nasıl buluyorduk? yüzde yirmi ile çarpıyorduk. Sıfırlar gitsin. Üstten ne kadar sıfır getiriyorsam alttan da o kadar sıfır götürmem lazım arkadaşlar. on iki çarpı ikiden yirmi dört yapar. yüzde on beşi yirmi bir olan sayı. Sayıyı bilmiyorum. Bu sayının yüzde on beşi yirmi birmiş arkadaşlar. Sayının yüzde on beşi yirmi birmiş. Sadeleştirme yapalım. üçe bölelim beş, üçe bölelim yedi, beşe bölelim bir, beşe bölelim yirmi. Dolayısıyla x buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda yüz kırk gelir. yedi çarpı yirmiden. Bu x'in toplamını soruyor. yüz kırk artı yirmi dört de altmış dört yapar.
Bir ürünün yüzde yirmi sekiz indirimli fiyatı hesaplanırken ürünün fiyatını kaç ile çarpmak gerekir? Şimdi bir ürünün fiyatı X olsun. Bunu vermemiş. yüzde yirmi sekiz indirimli fiyatını hesaplarken yüzden yirmi sekiz çıkarıyoruz. yüzde yirmi sekiz indirimli fiyat. Şimdi bu payda değişmiyor. yüzde yirmi sekiz indirimli. yirmi sekiz indirimli ne demek? yüzden yirmi sekiz çıkarıyorsun. Eşittir. Bilmem ne bilmem ne. Yani bu sayıyı kaçla çarpmak gerekiyor? X çarpı yetmiş iki bölü yüz. Yani yüzde yetmiş iki ile çarpmak gerekiyor. Bu hangi şıklarda var? yüzde yetmiş iki demek bu. Virgülden sonra iki basamaksa payda da yüz vardır. Payı zaten yetmiş iki. Ondalık sayı bilgimizi oluşturuyor bu. Sıradaki sorumuzda aldığı ayakkabı için yüzde on sekiz K D V olarak yirmi T, yirmi yedi T L ödeyen Ayşe ayakkabı için ne kadar ödemiştir? yüzde on sekiz K D V ayakkabı fiyatı üzerindendir arkadaşlar. Ayakkabı fiyatının yüzde on sekizi yirmi yedi T L'ymiş. Bu kadar K D V ödemiş. Ayakkabı fiyatının yüzde on sekizi kadar K D V. O da ne kadar? yirmi yedi T L. Ayakkabı fiyatı bu. Sadeleştirme işlemlerimizi yapalım. dokuza bölelim ikiye, dokuza bölelim üç, ikiye bölelim bir, ikiye bölelim elli. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda x eşittir buradan yüz elli gelir. Dolayısıyla ayakkabı fiyatımız yüz elli T L olmak zorunda kalıyor. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Burada bir kesirlerde bölme işlemi var. Birinci kesir ne yapıyorduk arkadaşlar? Aynen yazıyorduk. Şu birinci kesirimiz oluyor bizim. Arada bölü işareti var gördüğünüz gibi. İkinci kesirimizi çarpıyoruz ama nasıl? Ters çevirerek. on dört bölü on. İkinci kesirimiz bu şekilde. Biz bunu ters çevirip çarpıyoruz birbiriyle. Çarpalım. Sadeleştirme yapalım. beş bölü ondan iki gelir. on dört bölü yediden de iki gelir. iki bölü ikiden bir gelir. Artı iki daha var. Artı ikiden de üç gelir arkadaşlar. Sıradaki sorumuza ne demiş? Ardışık üç tek sayının toplamı otuz dokuz ise bu sayıların en küçüğü kaçtır? Şimdi birinci sayımız A olsun. İkinci sayımız tek sayı olduğu için A artı iki olacak. Tek sayılar ikişer ikişer artıyordu bildiğimiz gibi. Üçüncüsü de A artı dört olacak. Bunun iki fazlası yine. Bu üçünün toplamı kaçmış? otuz dokuz. Bakalım birincisi bu, ikincisi bu, üçüncüsü bu. Bunları karıştırmayalım. Unutmayalım yani. Kaç tane A var? üç tane A var. üç A artı sabitler ne? iki artı dörtten altı eşittir otuz dokuz yaptı. A'yı yalnız bırakmak için altıyı karşıya atıyorum. üç A eşittir otuz üç.
A'yı yine yalnız bırakmak için her iki tarafı üçe bölüyorum. A buradan on bir geldi. Birinci sayımız on bir o zaman. İkinci sayımız onun iki fazlası on üç. İkinci, üçüncü sayımız da bunun iki fazlası. Dolayısıyla bu da on beş. En küçüğünü sormuş. En küçüğü on bir. Sıradaki sorumuzda dikdörtgenler x, yeşil elipsler artı ikiyi temsil etmektedir. Verilen modeldeki cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Kaç tane x var burada? dört tane x, yani dört x. Elipslerde artı iki temsil ediyor. Burada artı iki, burada artı iki, burada artı iki. Kaç tane iki var? bir, iki, üç, iki, dört, altı yani burası. Dolayısıyla dört x artı altı olmuş. Sıradaki sorumuzda kısa kenarı üç x, uzun kenarı iki x artı beş olan bir dikdörtgenin çevresi kaç birim? Çizelim dikdörtgenimizi. Güzel çizemedik pek. Kısa kenarı üç x'miş. Dolayısıyla burası da üç x. Uzun kenarı iki x artı beş. İki tane uzun kenar olduğu için burası da iki x artı beş. Çevresini bulmak için dikdörtgenin hepsini topluyoruz. Toplayalım önce x'leri toplayalım. üç x burada var, iki tane burada var, beş x, üç tane burada var, sekiz x, iki tane de burada var, on x. on x artı sabitlerimiz ne? iki tane beş, iki kere beş de on yapar. Dolayısıyla dikdörtgenin çevresi on x artı on. Bize verilenleri arkadaşlar kullanıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.